Seçim programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz AK Parti Sancaktepe Belediye Başkan Adayı Sayın İsmail Erdem. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim efendim.
Teşekkür ederiz. Siz zaten şu anda Sancaktepe Belediye Başkanlığı görevinizi 5 yıldır sürdürüyorsunuz ve bu seçimlerde de yeniden adaysınız.
Evet.
Çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Sancaktepe'de şu an yapmış olduğunuz.
Evet, 5 yılı tamamlıyoruz. 10 gün sonra 5 yılı tamamlamış olarak seçimlere girmiş olacağız. Tabii göreve geldiğimizde ilk yapılan çalışmaların başında şehir planı geliyordu. Bölge planımızı kısa bir sürede hazır hale getirdik. Büyükşehir Belediye'mizle beraber 5 aylık kısa bir zamanda onayları gerçekleşerek 4 yıldır yaklaşık imara açık bir bölge. Şehirleşmesi, donatı alanları çok çok fazla. Yeşil bir ilçeye sahibiz. Çevresi de ormanlarla örülü, Aydos ormanları, bir tarafta Ömerli, Şile ormanları. Güzel bir ilçemiz var. Anadolu yakasında da orta noktasında kalıyor. Ulaşım akslar üzerinde.
Sarıgazi, Samandıra ve Yeni Doğan beldelerin birleşmesiyle değil mi?
Yeni Doğan, 3 tane beldenin birleşimiyle yeni oluşan bir ilçemiz. Planlardan sonra ilk yapılan çalışmalar eğitimle alakalı. 13 tane devlet okulu kazandırdık. 15 tane bilgi evi açıldı. 2 tane gençlik merkezi, 2 tane kadın meslek eğitim kursu, 2 tane kadın koordinasyon merkezi. İlave olarak 11 tane aile sağlık merkezi. Ağız Diş Sağlığı Hastanesi yaptık, hizmeti aldık. Şu anda 400 yataklı araştırma eğitim hastanemiz Sancaktepe'mize yapılıyor. Kadın Sağlığı Merkezi hizmeti alındı. Engellere yönelik hem eğitim hem rehabilitasyon hizmetinin var olduğu bir engeller merkezi hizmeti alındı. Yine sağlıkla ilgili engeller dinlenme evimiz 8 ay önce hizmet aldık. Hizmetine devam ediyor. Ayrıca Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük şehir hastanesi inşallah Sayın Başbakanımızın kararıyla Sancaktepe'ye gelmiş oluyor. Şu anda Sancaktepe'de askeri birliklerimizin askeri alandan taşınması söz konusu. Akabinde Türkiye'nin ve Avrupa'nın en fazla yatak sayısına sahip şehir hastanesi Sancaktepe'ye gelecek. Eğitim ve sağlıkla beraber özellikle çevre yatırımlarında, sosyal tesislerde de çok büyük yatırımlarımız oldu. Şu ana kadar 42 bin adet ağaç dikimi gerçekleştirdik. Yaklaşık 300 binin üzerinde gül fidanı ve çalı türü ağacımızı toprakla buluşturmuş olduk. 92. parkımızı açtık. Bu parklar içerisinde 30 bin metrekarelik, 26 bin metrekarelik büyük çaplı parklarımız da var. Şu anda Sancaktepe'de çocuk oyun alanları. Bu parkların içerisinde çok sayıda spor yapılabilecek tesislerimiz var. Şu anda 155 bin metrekarelik Samandıra merkezde bir orman alanımız vardı. Belediyemize ormandan tahsisliydi. Şu anda yaklaşık bir aydır Kent Orman Parkı projemizi orada uygulamaya başladık. İnşallah temenni ediyoruz. Haziran ayında 155 bin metrekarelik güzel bir alan Sancaktepe halkının yaz girmeden hizmetine girmiş olacak. Spora çok önem verir. Spor altyapısına.
Geldiğimiz yıl bir futbol takımımız vardı amatör ligde. 3. lige terfi ettiler. Profesyonel lige çıkmış oldular. Güzel bir şehir stadı yaptık. Şu anda resmi maçlarımızı, lig maçlarımızı kendi şehir stadımızda oynuyoruz. UEFA kriterlerine uygun bir stadyum. Ayrıca Sarıgazi bölgesinde daha önceki yıllarda yapılan Spor İl Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir stat vardı. Şu anda ilçemizde 2 tane stadımız var. Ayrıca 2 gün önce Sayın Valimizin, yine geçen hafta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Çağatay Kılıç Bey'in de katılımıyla yüzme havuzlarını hizmete aldık. Yine 3 hafta önce Büyükşehir Belediye Başkanımızın iştirakiyle bir yüzme havuzu daha aldık. Yani şu anda ilçemizde 3 tane olimpik yüzme havuzu açılmış oldu fiili olarak. 3 tane olimpik kapalı ölçekli spor salonumuz şu anda hizmete açılmış oldu. Onlarca halı saha, basketbol sahaları hizmet aldık. Şu anda büyük bir sosyal tesis imal ediyoruz. Safa Tepesi'nde 100 bin metrekarelik geniş bir alanda. Onun içerisinde de tenis kortu, basketbol sahaları, futbol oynanacak halı sahalar mevcut. Sporun altyapısında çok önemli fiziki mekanlar hazırlanırken şu anda binlerce de lisanslı öğrencilerimiz var. Futbolda, atasporumuz olan güreşte, diğer tarafta uzak doğu sporlarında ciddi bir altyapımız var. Bu arada milli olan onlarca sporcumuz oldu. Bunların başında 2011 yılında Dünya Güreş Şampiyonası'nda Sinan Erdem'de yapılan ev sahipliğinin Türkiye'nin yapmış olduğu şampiyonada bir dünya ikincisi çıkardık, Serhat Balcı. Yine Ahmet Peker diye bir güreşçimiz Avrupa üçüncüsü oldu. Yıldızlar'da bir 15 yaşında kız çocuğumuz Özbekistan'da dünya şampiyonasında dünya birincisi oldu. Altın madalya aldı, ülkemize getirdi. Yine bu sene Ocak ayında Antalya'da yapılan Uzak Doğu Sporları Dünya karşılaşmalarında, dünya şampiyonasında yine bir kızımız kickboksta dünya ikincisi oldu. Gümüş madalya aldı. Dünya ikincisi oldu. Ve yüzlerce de Uzak Doğu sporlarında, güreşte, futbolda, altyapıda sporcularımız var.
Spora önem veren bir belediyecilik anlayışınız var anladığım kadarıyla.
Evet. Onun için İstanbul'un hiçbir ilçesinde 3 tane olimpik kapalı yüzme havuzu kamuya ait yok. 3 tane olimpik kapalı spor salonu kamuya ait yok. Ve şu anda biz yeni yüzme havuzlarını açtığımız için önümüzdeki günlerde spor kulübümüzün yüzme şubesini açacağız. Basketbol şubesini oluşturacağız. Voleybol, handbol, atletizm gibi diğer branşlara da yürümüş olacağız. Biz özellikle çocuklarımızın sağlıklı büyümeleri, Hem psikolojik olarak hem ruhen gelişebilmeleri, fiziksel olarak da sağlıklı kendilerini geliştirebilmeleri adına dediğim gibi onlarca basketbol sahalar, onlarca halı sahalar, 3 tane olimpik yüzme havuzu, 3 tane kapalı spor salonu, 2 tane büyük şehir stadı, tenis kortuna varıncaya kadar sahip oluyoruz.
Aslında çok doğru. Çocuk yaşlarda spora başladıklarında o disiplin ve oradaki sosyallik, arkadaşlık, sağlıklı yaşamak, onun getirdiği evet disiplin hayatına çok önemli gerçekten spor.
Evet. Takımdaşlık, paylaşma kültürü gelişiyor. Evet. Spor aslında ülkenin sosyal barışı için de önemli. Burada 8-10 yaşındaki çocukları alıyorsunuz. Bunlar farklı fikir ve dünya görüşünde olan insanlar olabilir ama spor evrenseldir. Orada insanları bütünleştiriyor. Takımdaşlığı, arkadaşlığı, paslaşmayı, kaynaşmayla beraber bir paylaşım kültürünü de spor aslında sağlamış oluyor.
Doğru. Peki yeni dönem için projeleriniz, böyle çünkü eğer yeni dönemi sormazsam tabii 5 yıldır görevde olduğunuz için projelerinizin çok olduğunu tahmin ediyorum.
Evet.
İncelediğimde de gördüm zaten ama yeni dönem için planladığınız, bu arada tamamlayamadığınız ya da yeni hedeflediğiniz projeleriniz.
Evet. Tamamlayamadığımız projeler şu anda yarı aşamasında olan çok güzel bir kütüphane inşaatımız var. Bir Selçuklu medeniyeti eserlerinin mimari çizgilerinde. Orası aynı zamanda bir araştırma merkezi. Gençlerimiz için bir sanat merkezi. Yani yeni yeni mucitlerin bir araya gelebileceği, orada üretim sağlayabileceği, atölyelerinde var olabileceği ama ana hattıyla kütüphane, araştırma, geliştirme ve gençlik merkezi olarak hizmet verecek bir mekanımız şu anda kaba inşaatları tamamlandı. İnşallah bu sene sonu açmayı hedefliyoruz. Yeni belediye binası yapıyoruz, açacağız. Uluslararası kongrelerin, sempozyumların yapılabileceği büyük bir kongre merkezi inşaatımız var. Şu anda o da kaba inşaatı tamamlandı. Çatıları örtülüyor. Bu sene yıl sonu gibi kongre merkezimizi de hizmet alacağız. Biraz önce bahsettiğim tenis kortu, halı sahalar var oldu. 100 bin metrekarelik çok güzel bir mekan var. Orada da inşaat bölümleri tamamlandı. Büyük bir sosyal tesis. Anadolu yakasının ikinci Çamlıca Tepesi diyebilir. 100 bin metrekare devasa yeşil alan. Restoran, kafesiyle, yürüyüş yollarıyla, seyir teraslarıyla, tenis kortuyla, halı sahasıyla, çocuk oyun alanlarıyla mükemmel bir tesis de Mayıs sonu gibi açacağız. Yeni büyük bir proje yine çevrecilik açısından yaklaşık Aydos ormanlarının içerisinde belediyemize ait 90 bin metrekare su yüzeyi olan temiz bir göletimiz var. Yani Abant Gölü'nden daha sağlıklı ve daha temiz desek doğrudur. Çevresi tamamen çam ormanları. Orman Genel Müdürlüğü ile şu anda mutabık kaldık. İşlemler yürüyor, bitirilmek üzere. Yaklaşık 1 milyon 50 bin metrekarede Aydos ormanlarından belediyemize tahsis alıyoruz. Gelecek dönem göletle beraber Orman alanını tamamen bir yaşam alanına döndüreceğiz. Şu anda Orman Bakanlığı'yla işimiz noktalanmak üzere. En büyük projelerden, çevre projelerden birisi de gölet. Ayrıca gölette su sporları da dahil, çevresinde kilometrelerce yürüyüş yolları, bisiklet kullanılabilecek alanların da oluşturulması mümkün. İnşallah önümüzdeki dönem yapılacak çevre projelerin en önemlisi bu. Diğer taraftan büyük bir botanik park özlemimiz vardı. Yeni göreve geldiğimiz zaman aslında bir alan tespit etmiştik. 77 dönümdü. Ama oradan vazgeçtik. Orayı şehir parkı yaptık. Büyük bir meydan parkı yaptık. Yeni dönemde Paşaköy bölgesinde imarlarımız yoktu. Orasında imar açtık. Paşaköy'de şu anda yüzlerce dönüm yeşil alan var. Yeni açılan imarlar içerisinde büyük bir botanik park projemiz var. Şu anda proje sahipleri de hazır. Bir vakıf hayrına yapacak. Onlar da çevreci bir kuruluş. En büyük arzumuz 3-5 ay sonra o projeye başlamak olacak. Ayrıca yine Paşaköy bölgemizde bir organik tarım ürünlerinin, meyve ve sebze ürünlerinin satılabileceği bir pazar oluşturmak. Çünkü Paşaköy var. Bizim bir köyümüz var. Ama Paşaköy'den ileride Pendik'in köyleri ve Gebze'nin köyleri var. O köylerde de şu anda organik üretim yapan ziraatçı ve tarımla uğraşan köylü vatandaşlar var. Yani bir köy yumurtası da dahil, köy peyniri de dahil, organik bir domates, biberi, salatalığı vesaire.
Çok ilgi olacağına eminim çünkü yaşadığımız dönemde nerede bir köyle ilgili bile bir yazı görsek, bir tabela görsek mutlaka giriyoruz.
Evet, sağlık açısından evet.
Herkes doğal beslenmek istiyor.
Evet, şimdi onun haricinde Sivil Toplum Sarayı projemiz var.
Çok ilgi olacağına eminim.
Tüm kültürleri, tüm hemşeri gruplarını, yani Kars'tan Edirne'ye, Hakkari'den Muğla'ya kadar, Hatay'dan Sinop'a kadar olan 81 ili içerisine alacak bir 360 derecelik küre şeklinde ofislerin olabileceği, ortak kullanım mekanlarının olabileceği, hemşeri derneklerin, vakıflarının bir arada var olabileceği bir Türkiye buluşmasını sağlayabileceğimiz bir sivil toplum sarayı projemiz var. Bir Mini Çanakkale projemiz var. Çanakkale'nin Şehitler Abidesi de dahil olmak üzere tüm yerleşim alanının bir 15-20 bin metrekare alana iz düşümü sağlanmış olacak. Büyükşehir Belediye'mizin Miniatürk projesi gibi Haliç kenarında malumunuz. Burada da böyle bir Mini Çanakkale projemiz var olacak. Bunlarla beraber özellikle bilime ve sanata çok önem veriyoruz. Şu anda 7 tane devasa kültür salonlarımız açılıyor. Bunların 2 tanesini hizmet aldık. 7 tanesi açılacak. Birisi Yeni Doğan Kültür Merkezi, birisi de Sevenler Caddesi'nde 4 ayrı salondan oluşan. Ama bu salonların birçok sahne derinlikleri tiyatro oynamaya, oynatmaya müsait. Diğer taraftan sinema oynatmaya da müsait. Yani büyük salonlarımız da var. 900 kişilik amfi tipi.
Kültür sanata bu anlamda çok önem vereceğiz. Çünkü kültür sanatın icra edilebilmesi için hazır mekanların olması lazım. Şu anda 2 tane aktif kültür merkezimiz vardı. Geçen hafta 2 tane daha ekledik ama özellikle çocuk tiyatroları oynatıyoruz. Kapalı gişe, yani 500 sandalye bakıyorsunuz bir anda dolup taşabiliyor. Bilim merkezleri oluşturacağız. Şu anda bizim Anadolu yakasında hiç olmayan bir planetoryum açılışını yaptık. Uzay gözlemevi. Ayrıca onun 39 farklı üniteden oluşan bilim deney bölümü var ama Anadolu yakasında yok. Birçok Büyükşehir Belediye Başkanı adayı farklı partilerden planetoryum kuracağız diyorlar ama biz Sancaktepe olarak 2 ay önce bunun açılışını yaptık. Sancaktepe'nin merkezinde bir uzay üssü gibi. Orada çocuklarımız ücretsiz olarak, halka da açık, ücretsiz ama özellikle okullar tatil olana kadar tüm öğrencilerimiz orayı ziyaret etsin istiyoruz. Şu anda 10.000 civarında öğrencimiz okullar sırayla gelip her gün birer saat arayla planetoryumda gökyüzünü ve galaksiler içerisinde milyarlarca gezegeni birebir yakın temasta görme şanslarına sahipler. Orada gözlem evinde ayı ve yıldızı, güneşi daha yakinen teleskopla inceleme şanslarına sahipler.
Müthiş bir şey çocuklar için.
Yani gök kubbeyi üzerinizde buluyorsunuz. Milyarlarca gezegen ve galaksiler içerisindeki büyük yıldızları yakinen görme. Dünyanın oluşumundan bugüne kadar gelişen evreleri de kademe kademe eski filmlerle anlatımlar var. Ayrıca bu teknoloji NASA'dan da internet kanalıyla NASA uzay üssünden de alıp bilgileri, verileri orada kullanma şansımız var. Şu ana kadar henüz daha onu gerçekleştirmedik ama bir teknoloji harikası planetoryum. 2 aydır çocuklarımızın hizmetinde. Bir başka bir şey gelecekle alakalı Şehir Estetik Kurulu oluşturacağız. Şehir Estetik Kurulu'nda da özellikle bizim bölgemizde çok katlı binalara izin vermiyoruz. Yani Sancaktepe'nin ortalaması %90'ı 4 kattan oluşan yapılar. Yani hem İSKİ Havza Yönetmeliğine uygun olarak planlarımızı yapmıştık. Hem de çevreci bir yaklaşımla, yani betonlaşmaya karşı geliyoruz. Yüksek katlı binalara çok müsaade etmiyoruz.
Onu soracaktım. Kentsel dönüşüm hız kesmeden devam ediyor.
Evet.
Sizin çalışmalarınız nedir?
%90'ı 4 kat, 5 katlı binalar. Ancak çok büyük parseller olursa emsal değeri yükselmeden 11-12 kata kadar müsaade ettiğimiz alanlar var. Ama genel olarak şu anda yerinde dönüşümle 1040 civarında bu 4 yıl içerisinde bina yıkıldı. 1040 tane bina, yani daire söylemiyorum. Bu 5000 10.000 daireye konuta tekabül ediyor. Ama sadece bina olarak resmi ruhsat alıp belediyeden yıkım kararı alıp 1040 tane eski depremlik binalardan kurtarmış olduk Sancaktepe'yi. Şu anda önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde de ben şahsi kanaatimi söylüyorum. Binlerce konut yıkılacak, yeni binalarla yer değiştirecek. Çünkü metromuz geliyor. 2015'in Temmuz ayında Sancaktepe'ye metro geliyor. Diğer taraftan 15.000 personelin istihdam edileceği Türkiye'nin ve dünyanın, Avrupa'nın, hatta dünyanın en büyük bir arada olan sağlık kompleksi geliyor. Üçüncü köprünün ana bağlantı yolu Sancaktepe. O da iç trafiği ve özellikle bölgenin ticari hacmini önemli derecede etkilemiş olacak. Ayrıca şehir hastanesi, metro ve bölgedeki sağlıklı yapılaşma, büyük firmalar da geldi. Şu anda standart üstü yapılar da bölgemizde üretiliyor. Ama özellikle Anadolu yakasının güney sahil bölgesinden, Kadıköy'den, Maltepe'den, Ataşehir'den yeni yeni komşular alıyoruz. Geçen yıl nüfusu en fazla artış gösteren ilçelerin başında geldik. Ve biz bu şehri oluştururken de şehir estetik kuruluyla beraber şehrin özellikle görsel olarak binalardaki dış cephe boyalarına kadar, pencere çerçeve giydirmelerine kadar, çatı görselliklerine kadar bu estetik kurulunun hazırlayıp sunacağı raporlar, tavsiyeler doğrultusunda bundan sonraki ilçemizin gelişimini o şekilde sağlamayı düşünüyoruz. Bizim gençlik merkezlerimiz var, iki tane Genç Gelecek. Bir tanesini Merve'de yeni açtık. Türkiye'deki bütün belediyelerin yaptığı gençliğe yönelik projeler içerisinde Türkiye birinci seçilmişti Genç Gelecek projemiz. Sayın Başbakanımızdan birincilik ödülü 2011 yılında aldık. Kadın Koordinasyonu Mutlu Evler Projesi'yle Türkiye ikincilik ödülümüz var Sayın Başbakanımızdan. 2012 yılında da kadın ve aileye yönelik yapılan çalışmalarla önemli bir başarı elde etmiştik. Şu anda Genç Gelecek Merkezimizde de bilim deney merkezlerimiz var ama bunu daha bir üste taşıyarak özellikle üniversite öğrencilerimizin fenle, tıpla ilgilenen öğrencilerimizin de iştirak edebileceği, onların özellikle ders saatlerinin dışında kendilerini geliştirebilecekleri daha geniş kapsamlı bir bilim merkezi projemiz de var. Bir ayrıca başka bir şey, bir sosyal proje. Şu anda engelliler dinlenme evimiz var. Her gün 12 tane engelli evinden alıyoruz. Sabah kendi araçlarımızla ailesinden emanet, misafir. Dinlenme evimizde onları kahvaltı, yemek, akşama kadar vakit geçiriyoruz. Akşam evlerini iade ediyoruz. Aynı projeyi yaşlar için yapacağız. Yaşlar için dinlenme evi, yani gündüzlük misafirhane, ailelerinden emanet alacağız sabah saatlerinde, akşam saati kendilerini, ailelerine, mahallelerine bırakacağız. Ama gündüz saatlerinde özellikle farklı bir mekana çekerek onları, Onların da ruhi ve fiziki olarak dinlenmelerini sağlayacak büyük bir park bahçesi olan bir dinlenme evi, bir misafirhane de yaşlarımız için açmış olacağız.
Mutlu olmaları açısından. Hı hı. Projeleriniz, yaptıklarınız ve vaat ettikleriniz çok fazla, bu süreye sığdırmak zaten mümkün değil ama süremizin sonuna geldik.
Evet.
Son olarak Sancaktepe seçmenlerine ne söylemek istersiniz buradan?
Evet, Sancaktepe'li seçmenlerimize 5 yılı dolu dolu yaşadık. Bize olan güvenlerini boşa çıkarmadık. Belki 20 yıla sığmayacak eserler ürettik. Yani bugün İstanbul'un hiçbir ilçesinde olmayan 3 tane olimpik yüzme havuzu, 3 tane olimpik kapalı spor salonu, 13 tane devlet okuluyla beraber ama 21 tane eğitim kurumumuz var belediye olarak. 150 tane öğretmene maaş veriyoruz. Niçin? Çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceği adına. Biz bu seçimde de 30 Mart'ta da saygıdeğer Sancaktepe'lilerden ahde vefanın var olacağını, bizim insanlarımız kadir şinastır, yapılan hizmet hiçbir zaman inkar etmemiştir. Bugüne kadar 94'ten beri İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Sayın Başbakanımızın açtığı yoldan belediyecilik hizmetlerini yürütüyoruz. Hem sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini uyguladık, hem şehrimizin gelişimi noktasında en güzel projeleri uyguladık ve şu ana kadar tahminlerimizin üzerinde biz yürüdük. Onun için de diyoruz ki saygıdeğer vatandaşlarım, bu yapılan güzellikleri 30 Mart'ta da sürdürülmesini arzu edecek, İsmail Erdem'le devam edecek kanaatindeyim.
Sayın Erdem, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldınız.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bugünkü konumuz AK Parti Sancaktepe Belediye Başkan Adayı Sayın İsmail Erdem'de. Tekrar karşınızda olacağız efendim. Şimdilik hoşçakalın.